Haço maço fakiko. Ah taka taka bas faka basmazsa olmayız değerli dostlar. Geliyor artık ya. Bence yolda. Yolda, yolda, yolda. Aynen böyle. Bak nasıl içim hissetmişim. <laughs> Oho, suyundan da koyar mısın? Çok tatlı bebeğim. Biraz daha kuru, kuru. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Nes bebeğim, nes bebeğim. Oho, damardan alıyorum, damardan. Oho, aho bebeğim benim. Oho. Ekip söndürmeye başlayın. <laughs> İşte böyle değerli dostlar. Bilmiyorum, böyle bir hissettim ya. Böyle bir damardan aldım ya. Daha gelmeden damardan hissettim. Geliyor dedim ama bu kadarını da tabii ki tahmin etmemiştim değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta belini kırmaya devam ediyoruz. Oynadığım ve önerdiğim sitelerin linklerini aşağıya sabitledim. Oradan tıklayıp linklerinizi açıp oyunlarınızı gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz diyerekten. Ben Deniz Şanlı Paşa. Kıt kıtlama, şukurdatma, and odun, and <laughs> bebeğim and. Yapıştırma uzman değerli dostlar. Muazzam başladık, müthiş başladık. İnanın bu kadarını ben de tahmin etmiyordum. Her zaman böyle olacak diye bir şey yok. Dipnot olarak altını çizerek söylüyorum değerli dostlar. Bak kulağınıza bir küpe olsun. Ben bu videoyu izledim. İşte Lütfü böyle yapıyordu. Ben bu videoyu izledim. Paşa böyle yapıyordu. Hemen 5000 lirayı basayım, aynısı bana gelsin falan filan. Sakın böyle şeylere, yani böyle şeyler düşünmeyin değerli dostlar. Gelebilir mi? Gelebilir. Hemfikiriz. Ama kesin gelecek, şöyle olacak, böyle olacak diye bir şey yok. İhtimal var mı? Var değerli arkadaşlarım. Tekrar anlatıyorum bak, sakın. Dikkatli olun. Bütçenize göre oynayın. Üzülecek şekilde de oynamayın ama bu kadarını ben de <laughs> inanın düşünmemiştim. Bak şöyle örnek vereyim. Çok hızlı gitmemize gerek yok. Biraz da öğretici olsun değerli dostlar. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için biraz da öğretici olsun istiyorum. Çünkü böyle yanlışa düşüyorlar. Öyle bir şey yok. Yani sonuçta hepimiz burada kazanırsak nasıl dönecek yani bu iş? Kazanmak da var, kaybetmek de var. Bunu bir defa bilin. Yeni başlayan arkadaşlara hitaben söylüyorum bunu. Onun after'ında, onun sonrasında şöyle düşünün. 5000 lira kasamız vardı. Şu an 5000 lira kasamızı bassaydık. Bakın. 10x aldık, almadık. Biraz fazlası işte. Şu 24'ün 10x'in biraz fazlası. Yani şuraya geleceğim. Yani 600 lirayla da bitirebilirdiniz. Böyle belini kırabilirdiniz de değerli dostlar. Biz beli kıran taraf olduk. İncilmiş olabilir. Umarım size de kalmıştır. Şaka maka bir yana kalmıştır. Burada para, burada money bitmez. Money mutluluk veriyor değerli dostlar. Dediğim gibi çılgın alımımızı yaptık. Çılgın vurgunumuzu yaptık. Şimdi merdiven taktiğimize devam ediyoruz. Kaçmıyorum. Biraz daha kovalayacağım hazır karımız varken. Zaten nereden nereye geldik? Çok çok fazla karımız var değerli arkadaşlar. Biraz hakkını vermek lazım diye ben düşünüyorum. Bana yakışan budur diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Nice bebeğim. Ama özellikle 200 lira, 300 lira gibi o kasalarıyla oynayan arkadaşların da zaman zaman kendilerini ödüllendirmelerini ben öneriyorum değerli dostlar. Çünkü 100 lira, 200 lira, 300 lira bu tarz kasaları katlamak zor iş.
Şu anlama gelmiyor. O kadarlık oynayan arkadaşımız gitsin 1000 lira yatırsın anlamına gelmiyor değerli dostlar. Bak iki turdur kötü geçiyor. Görüyorsunuz değil mi de anlatmak istediğimi? Herkes bütçesine göre oynamalı ama tabii ki ufak kasalara katlamak biraz daha zor diye de altını çizerek ben burada size söylemek istiyorum değerli arkadaşlarım. Biraz da yeni başlayan arkadaşlar biraz da eğitim tadında, böyle tadında derler ya. Oho. Alıyor muyuz damardan artık? Zamanı geldi mi? Yanacak mı buralar? Ekip hazır mı? Söndürme ekibi. <laughs> El kaldırın. Come on, come on, come on. Hortum nerede? <laughs> Allah Allah. <laughs> Mem hortumu yanlış yere gönderiyor. <laughs> Zalimin çocuğu. Onun dışında oyun önerilerinizi bekliyorum değerli dostlar. Bu tarz böyle güzel kaliteli içeriklerin devamı için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu ne ya? Bu niye böyle nazarlandı bu arada? Tamam hani belki kar ama <laughs> beleş de değil yani. Money ya bu sonuçta. Allah Allah. Oo, vallahi iyi yırtmışız değerli dostlar. İlk el bunlar başımıza gelseydi biliyorsunuz değil mi? Şu an sağ kalamazdık. Ama büyük vurgun kovalıyoruz değerli dostlar. Durmak yok. Elimizden geldiği kadarı, elimden geldiği kadarıyla yapıştırmaya devam edeceğim saygıdeğer arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Mavi suyundan da koy bebeğim. Çok kuru artık burası. Yapıştırmam lazım. <laughs> Allah Allah. Ne oldu buna ya? <laughs> Oyunu bozduk galiba ya. Vallahi kasayı kuruttuk galiba değerli dostlar. Ne var ne yok aldık mı içeriden? Ne oluyor? Niye money vermiyor? Ya da az önceki gibi böyle bir kabak gibi yarılabilir artık. O da olabilir. Bilmiyorum. Kaç tane alım yaptık? Şöyle bir düşünüyorum. Bu da çok zayıf. 2 400, 2 800, 3, 3 200. 3 tane 4 tane alım yaptık değerli dostlar. O zaman merdiven kaldığı yer orada kalsın. Artık verir ya. Madem büyük kovalıyoruz, madem rekor kovalıyoruz her zaman olduğu gibi yapıştırmamız lazım. Başka çaresi yok. Ah, bu da kötü geçerse sıkıntı ama. Ah bebeğim yapma. <laughs> Oh, nazar da çıktı. Bir çarpan en azından gördük. <laughs> Sever misiniz mor şeker? <laughs> Girdiği yerde dert kalmaz. Allah Allah. Allah oyunu bozduk herhalde ya. Ben böyle yapmak istememiştim. İncitmek istememiştim. İbrahim. İbrahim incitmek istememiştim. Kusuruma bakma bebeğim. Vallahi sıkıntıya girdik değerli dostlar. Bir daha böyle yapıştıralım bakalım. Nereden nereye geldik ya? Ne öyle bir başlangıç aklımda vardı ne de şu anki pozisyon aklımda vardı. En azından ufak ufak verir diye düşünmüştüm ama bilemiyorum. Gitti ekmek fırını galiba. Buradan bu kasayı kaybetmesek bali. Bir şey yapmasalar bali. Bali de bali.
Allah Allah. Hadi zalimin çocuğu. 450 lira. Zayıf. Bir kabak ol. Kabak ol. <laughs> Olmuyor. Çarpan at bari. Yeşil meşil. Ulan oğlum bir çarpan at. Allah Allah. Vallahi oyunu bozmuşuz değerli dostlar. Ya bu kadar ödememesi artık öder be. Buradan bu tutamayıp bu kasayı kaybedersek var ya. <laughs> Bilmiyorum. Belki de yakın zamanda en kötü geçirdiğim içerik olabilir değerli dostlar. Bilmiyorum, yakından takip eden değerli arkadaşlar bilir. Tedirginim ama bastım yine kasayı, dayanamadım. Risk almak lazım tabii ki. Açılacak o bir yerde ya, ben biliyorum. Bir yerde kabak olacak o ya. Olacak, mavi de geldi. Lan nasıl gelmiyor buraya bir tane mavi? <laughs> Kralımın çocuğu seni. Güzel çarpan. Ben dedim bir yerde kabak olacak dedim. Yanacak buralar dedim. Ekip hazır mıydı? <laughs> Söndürme ekibi. <laughs> Şeker şeker. Sensational. Bam bam. <laughs> Damardan alıyorum. Damardan. Oh, çok güzel. Çok muazzam. 5 spin var. Bir uzatma filan. Yarılır buralar. Hala sıkıntı var değerli arkadaşlar. Ne yapsak acaba? Bence nerede kalmıştık? Merdivene devam edelim. Bu 7000 işi de biraz sıkıntılı gibi duruyor. Tutamadık kasayı, koruyamadık ama hala karımız var. Var mı buralarda erik merik? Oh bebeğim. Lan tam düştük var ya. Yaptığın işe bak ya. Ulan sabahtan beri kovalıyorsun. <laughs> Şeker şeker. Sensational. Bam bam İbrahim. <laughs> Sever misin bam bam? <laughs> Bayılırsın, ben biliyorum. Yanacak mı buralar değerli dostlar? Yine mi aynısını yapıyorsun? Açıl artık ya. Şimdi nazarı çıkartamadık ya. Biraz da ondan oldu galiba. 6 kere 6 36 hesabı. Bu da zayıf. Yine 100x'i gördük değerli arkadaşlarım. Şuralarda biraz artık kasayı yukarı atmamız lazım. Yoksa sıkıntı. Fazla da kovalamamak lazım gibi duruyor. Şöyle bir ödüllendirme moduna geçsek mi acaba kendimizi artık? Burası mı orası? Oh, oh, suyundan koy. Çok kuru. Çok kuru bebeğim. <laughs> Şeker şeker. Açıldı açıldı. Sensational. Bam bam. <laughs> Muazzam. Money mutluluk verir değerli dostlar. İnşallah sizler de kazanırsınız. Şıkır şıkır güzel günler geçirmenizi diliyorum değerli arkadaşlarım. Uzatma mı? Yok canım, daha neler. Yapıştır bir çarpan daha veya uzatma.
<laughs> Bence tamam değerli dostlar. Neden tamam? Çok daha yukarılara çıktık. Aşağılara indik. Bütün karımızı kaybediyorduk. Denedik, hakkını verdik. Elimizden geleni yaptık. Telegram kanalıma bekliyorum. Dikkatli olun. Kimseye 1 lira para göndermeyin. Özellikle Telegram kanalıma yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum değerli dostlar. Sizleri çok seviyorum. Dikkatli olmanızı öneriyorum. Kulağınıza küpe olsun. En yakın zamanda görüşmek üzere. Bu tarz güzel kaliteli içeriklerin devam için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Now now diyerekten hoşçakalın.